Yavaş yavaş. Ay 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 ay.
Kaşın kaşın kaşın.
Ay ne tatlılar.
Ay.
Koşturun bakalım.
Şuradan al, şuradan hangisi gelirse.
Bir tane alayım.
Bence sırayla alın.
Al. Suyun içine.
Atıyorum.
Evet.
Hop.
Hop.
Oo, çok geldi. Çabuk ol.
Oo, Lina.
Aşkı toşkolarımı aldım, gidiyoruz.
Geliyor minnoklar.
<laughs> Hayırlı olsun kızım. Güle güle bak.
Canımın içleri, sizi çok seviyorum. Oo, dur öpeceğim, dur.
<laughs> Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yine balık alışverişine çıkıyoruz.
Ama bu kez mecburiyetten arkadaşlar. Tatile gitmiştik biliyorsunuz. Eve bir döndük.
Balıkların çoğu bitmiş.
Evet, maalesef çoğu bitmiş. Ne olduğunu inanın hiç anlamadık. Bizimleyken aylarca, hatta bir yıl önce alışverişini yapmıştık en son. Bir yıldır bizimle duruyorlardı. Bir tane bile kaybımız yoktu. Eve bir geldik. Bütün balıklar gitmiş. O kadar az kalmış ki balıklarımız. 3 haftalığına gitmiştik arkadaşlar. 3 hafta da tabii kısa bir zaman olmadığı için balıklar aç kalır diye şöyle bir otomatik yem atan bir makine almıştık. Bunu buraya takıyorsunuz. Otomatik içine pıt pıt tane tane atıyor. Aç kalma ihtimalleri sıfır. Çok yiyip öldüler desem o da sıfır. Balıklar burada değildi. Birbirlerini yemişler. Ya çok enteresan oldu.
Normalde hiçbir şey yoktu.
Hiçbir şey yoktu. Bir tane bile kaybımız yoktu. Akvaryumun içi full balık doluydu. Ama en çok köpek balığımıza üzüldük.
Aynen ya. Onu çok seviyordum, çok büyümüştü.
Köpek balıkları genelde etçil satılıyor. Otçulunu çok zor bulmuştuk biz. Otçul olduğu zaman akvaryumdaki diğer balıkları yemiyor ama etçil olduğu zaman hepsini yiyor diye ya onu tek başına başka bir akvaryumda bakacaksınız etçil alıp ya da otçul alıp diğerlerinin arasına katabiliyoruz. Ama onu çok zor bulmuştuk zaten. Şimdi bulabilir miyiz bilmiyorum köpek balığı.
Pamuk benim odamda vardı biliyorsunuz.
Şu beyaz olan, evet.
Evet ama maalesef ki teleskopumuz ölmüş.
Bu iki balık Lina'nın odasındaki akvaryumda duruyordu. Onun balıklarını da buraya atmıştık giderken.
Şöyle yapalım. Ben yine odama balık istiyorum.
Tamam, alacağız zaten oraya iki tane.
Odama için.
Tamam, bu pamuğu koyarız, bir de yanına yine siyah alırız.
Olur. Anne bence şöyle olsun. Pamuk burada dursun. Ben yeni iki tane alalım.
Tamam, öyle yapalım.
Tamam.
Aynen.
Evet, seçelim balıklarımızı.
Evet.
Ben bir Japon istiyorum ya.
Lina'nın akvaryumu.
Oo, ben şundan istiyorum bir tane.
Aa, istakoz.
O neymiş gerçekten ya?
Kerevit.
Aa, yaşıyor.
Evet, canlı bir tane de bak yukarıda var.
O bizim balıklarla olur mu ama?
Bir dakika, ben kerevit istiyorum.
Olmaz. Ha, yakalarsa yermiş, o zaman olmaz. <laughs> O zaman olmaz.
<laughs> Kerevit, evet, o balık yiyor çünkü.
Büyük böyle Japonlar var mı? Japonlara yoğunlaşarak geldik ama.
Şu an...
Küçük olur, küçük olur.
Ama şunlar iyi bence.
Yani küçük olur.
Bunlarla sıkıntı olur mu tetralar? Olmaz değil mi? O zaman bunlardan biraz seçelim.
Anne ben şundan bir Bir tane istiyorum. Bir beyaz bir de turuncu.
Senin akvaryumun için mi bu?
Bak şu
Tamam.
Bir beyaz bir de turuncu.
gri de değişik bak.
Evet, gri de çok güzel.
Aa anne ruj sürmüş.
<laughs>
Bir tane de şu sarı beni çok ilgimi çekti.
Şurada sapsarı var. Bir onu alalım.
Olur.
Şu renkliyi alalım, beyaz turuncu. Şu griyi.
Bir tane de şundan. Anne ben onun yerine şunu istiyorum.
Tamam, bunu senin akvaryumuna alalım.
Bu rujlu, evet.
Yanına da bir tane siyah mı alacaksın?
Yok siyah değil.
Teleskop.
Şundan alacağım. Şu çok güzel.
Sarı.
Tamam, iki tane o zaman. Birini sen kendi akvaryumuna al, birini de biz alalım.
Evet.
Öyle yapalım.
Şu ikisi benim.
Biraz da şuradan mı seçelim küçüklerden?
Tamam.
Abi bak senin...
Aa teleskop.
Evet, onu al sen işte.
3 tane yaşar mı orada?
Yaşar. Bunların yanında başka hangileri yaşar?
Sarı.
Melek alabilirsiniz.
Ne?
Melek.
Anne şu siyahtan alalım, siyahtan.
Ay o da ne güzelmiş gerçekten. Şurada net bir siyah beyaz var, onu alalım.
Tamam.
Hangisi bizim kısmetimizdeyse o gelsin.
Evet şu. Oy. Bir tane de böyle siyah beyaz.
Bir tane de siyah alalım.
Tamam, aldık o siyahtan.
Tricolor melek. Bir de benim bu hoşuma gitti, bunu vereceğim.
Tamam, hadi onu alalım.
Merak etme, yuvana geliyorsun sen.
Evet. <laughs>
Aldık.
Çok tatlı.
Evet, melek yeter.
Melekler tamam, evet. Şimdi Japonlara.
Şuradan dudaklı olanı sevdim.
Dudaklı. <laughs> Dudağı turuncu olanı. Hepsi dudaklı çünkü Lina.
Şu altın rengi, bir tane de şu dudaklı nerede, dudaklı, dudaklı,
Dudaklı. <laughs> Heh, o mu?
Bu olur mu?
dudaklı. Ay yok o değil şu. Yok şu dudaklı olsun, şu dudaklı. Şunu.
Şu mu?
O. O girsin.
Yakalıyorum.
Dudağı turuncu.
Ya da yok şu. Bak şu dudaklı, bak şu dudaklı. Gidiyor gidiyor şu.
Ha şu şuydu, evet şuydu,
Heh, o bir dudaklı.
<laughs>
evet.
O bir taneciğim o.
<laughs> Vallahi hepsinin içinden iyi buldun Lina onu. İlk baştan beri onu istiyor.
Lina iyi bir yakalıyor ha.
Bu Lina'nın akvaryumuna. Bir tane daha almıştık sana.
Evet.
Hangisiydi o?
Bir tane hangisiydi?
Sarı. Altın sarısı demiştik.
Ha altın sarısı, altın sarısı. Şu benim çok güzel.
Şu sapsarı.
Şu. Heh, o çok şirinmiş.
Doğru mu?
Evet o doğru.
Evet evet.
Öyle çok bekletmeyelim, yazık olur.
Tamam.
Şu
Teleskop istiyor.
Bir tane de şunu ekleyecek.
aşkitondan da alıyoruz.
Siyah.
Gel bakalım aşkiton.
Şimdi bizim akvaryumumuzu doldurmaya geldi. Şansımıza ne gelirse olsun ya.
Sizin gösterdiğiniz olsun.
Gel bakalım.
Çıkıyor.
Gel gel gel.
Çıkmıyor.
Şu sapsarıdan alalım bir tane de.
Çıktım ben küçük vereyim. Aynen o da güzelmiş.
Şu kocaman bir beyazımız var ya, onu alalım.
Evet şundan alalım.
O çok güzel.
3 numara, o çok güzel gerçekten. 3.
Hadi bakalım su çıkma.
Çok da hareketli. Evet.
Bir de şurada alacalı bir turuncu beyaz var.
Evet.
Çok güzel görünüyor.
Evet alacalı.
Motorun hemen altında.
Motorun altındaki çok tatlı görünüyor.
Orası 3 mü oldu? 4 numaramız geliyor.
Dudaklı, dudaklı, dudaklı geliyor. Dur dudaklı, dur dudaklı.
Gel bakalım. <laughs> Dudaklı ne kızım ya?
Ama dudaklı.
Hangisi dudaksız kızım?
Dudağı pembe demek istiyor. Dudağı pembe.
Pembe değil, turuncu.
Renkli dudaklı diyebilirsin.
Hayır, turuncu. Gel gümüşçü.
Şu diğeri de alabiliriz. Diğer gümüşü hemen yanındaki.
Hangisi? Tamam.
O biraz daha parlak sanki.
Aa, altın sarıları da var.
Tamam.
Altın sarıları da var.
5 numarada o oldu. Ay şu da çok güzelmiş, o olsun.
Beyazlı mı?
Şu şu. Evet şu şu. Evet evet.
Hayır şu şu şu. Hayır şu.
Benekli.
Evet benekli.
Tamam hadi benekli alalım.
Gel benim aşkım.
Bunun adı benekli olsun.
Tamam. 6 tane de şunlardan seçelim.
Şu altın sarısından.
Evet o da sapsarı, ne tatlıymış.
Sarısı evet. Sarılar çok güzel. Sarıdan iki tane alalım.
Bence bunda ne yapalım biliyor musunuz? Hiç seçmeyelim, daldıralım. Bu da gerçekten hangisi ise kısmetimizde onlar olsun.
Şansımıza.
Aynen.
Tam dağılır.
Hepsi birbirinden güzel çünkü. Merak etme.
Böyle poşetlendi.
Ne güzel oldu.
Poşetiyle götüreceğiz, bırakacağız.
Bu değil.
Balık bakmak da başka bir zevk ya.
Aynen.
Aynen çok şey.
Özellikle akşam sadece akvaryumun ışığında önüne oturup onları izlemek müthiş dinlendiriyor insanı. Karanlık ortamda onların ışığıyla sadece.
Evet.
Hop geldi.
Daldırdık. Kaç tane?
Kaldırdık.
Kaç tane ise kaç tane, onlar bizim kısmet.
Benim istediğim de girdi. Baba hiç hareket etmiyor.
Hadi hadi dolduralım.
Çabuk çabuk çabuk. Aa, hareket etti.
Haydi. Ay ne güzeller gelmiş. Oo bayağı da gelmiş.
Aa, gelmedi o gelmedi, dur.
Olay oldu.
Bu da
Gelecek gelecek,
Ay
geldi.
acele etme.
geldi.
Evet arkadaşlar evimize geldik.
<laughs>
Balıklarımızın tatlılığına bakın.
Çok güzeller. Akvaryumumuzu dolduracağız artık arkadaşlar kesin olarak.
Evet.
Şöyle bir yere koyalım.
Şununla başlayalım.
Şu bizimki.
Evet.
Bu da bizim. Bu muydu Lina'nınki?
Evet o benim.
Evet, bunu birazdan Lina'nın odasına koyacağız. Buradakini tamamladıktan sonra. Hadi boşaltalım ama dışına taşmaması lazım.
Tamam.
Yavaş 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 yavaş.
Oo, geldi balıklarımız.
Japonlar.
Ay.
Suları kirlenmiş hemen. Bu suları kullanmamak için şimdi buna koyuyoruz. Biraz daha süzgeçle alıp ona dolduracağız.
Ay ne kadar şirinler. Baba yaklaştır.
Bunlar küçük Japonlar, şimdi büyük Japonlar geliyor.
Evet evet.
Küçük çabalları bak.
Çok yavaş, yavaş. Yavaş yavaş. Ay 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 ay.
Kaşın kaşın kaşın.
Ay ne tatlılar.
Koşturun bakalım.
Ay.
Çok güzel olacak akvaryum.
Şuna bak şuna. Evet çok güzel ve renkli olacak. Gelin bakalım melekler.
Melek kadar güzeller. Adları gibi aynı.
Evet. Hepsi çok güzel. Oley.
Ben dolduracağım.
Tamam doldur bakalım.
Önce kapağını aç. Evet, şöyle alıyoruz.
Evet. Şimdi ışığı gitti. Hadi yanınıza arkadaş geliyor, arkadaş geliyor.
Balıkları. Anne bak bak anne alıyorum. 1, 2, 3.
Biraz yaklaştıralım anneciğim. Dur bekle.
Şöyle tamam.
Hadi 1, 2, 3. Evet ters.
Hadi bakalım.
Elinle, elinle.
Hadi hadi hadi.
Öyle sık.
Ha, geliyor, geldi, geldi, geldi.
Evet, ilk balığımız geldi. Evet.
Ay nasıl güzel.
Nasıl yakıştı? Dur ikinci balığımız.
Evet. Şuradan al, şuradan hangisi gelirse.
Bir tane alayım. Hangisi gelirse.
Bence sırayla alın.
Ah, bir tane geldi.
2 tane mi aldım? Hemen koy. Koy, koy, koy. Yavaş.
Elinle, elinle düzelt.
Gel kız.
Dur suya, suya.
Gel suya.
Suya koyup şöyle ters çevirince geliyor bak.
Tamam.
Evet.
Sen de bir tane al.
Tamam, ben de şu teleskopu alayım mı?
Al hadi.
Al.
Hadi gelin.
Al, kaç tane gelirse.
Teleskopu ben alacaktım ya.
Hop 3 tane, 4 tane geldi bana.
Hadi suyun içine atalım.
Atıyorum.
Evet.
Hop. Hadi gel sıra sende.
Ben de şundan alacağım. Şu ikisi.
Al hangisi geliyorsa.
Hop.
Oo çok geldi. Çabuk ol.
Oo, Lina.
Mor da var içinde, mor. Bak şöyle.
Heh, şimdi ters çevir, ters çevir.
Diğer tarafa.
Evet, işte bu.
Oo.
Ay, hepsini alacağım şimdi. Gelin bakalım, gelin gelin gelin.
Hangisi geliyorsa. Tamam, tamam, tamam o.
Şöyle şöyle alayım. Ay ay aman. Hop.
Ay Lina çok hızlısın.
Hop, dur havada atma.
<laughs>
Havada atma, yere düşerler.
Bir şey olmaz.
Aa ne güzel oldu bak.
Ay çok güzel oldu. İşte şimdi akvaryuma benzedi değil mi?
Evet, canlandı akvaryum.
Sen de gel. Bak bak sıkışırsın.
Tamam, olanı al.
Hangisi geliyorsa ona.
Bir tane gel.
Havada atma, suya değdir önce.
Hı, gitti bile. <laughs>
Evet. 3 tane kaldı.
Evet, alın.
Onu da
Ben aldım sonunda, aldım aldım.
Aferin.
bu sefer Lina bize hiç bırakmadı. Hepsini kendi attı.
Son bir tane kaldı, hadi bakalım gel gel gel. Bu sefer girmem lazım.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş sular hep yere gitti.
Evet.
Ters çevir. Kaldı orada.
Bakalım.
Dur, kaldı. Heh. Evet, şimdi oldu.
Hadi bak.
Ay!
Evet, o da tamammış.
Ne güzel oldu.
Şuraya toplandılar. Toplantı oluyor sanırım.
Evet, konuşuyorlar.
Balık toplantısı.
Ay şuraya bakın nasıl güzel oldu.
Evet.
Doldu doldu.
Şurası da
Çok güzel oldu.
çok güzel.
<laughs> Işıklarını yakınca net belli oldu şimdi. Biraz da olsa doldu akvaryumumuz değil mi? Çok güzel
Ne
Evet, evet, güzel
oldu.
kadar güzel
oldu.
Şimdi rengarenk oldu.
oldu.
Bakın özellikle ışıkları kapatınca akvaryumun kendi ışığında nasıl güzel görünüyor bak.
Evet. Çok güzel.
Baksanıza.
Evet.
Sudaki bakteriyi ve suyu düzenleyici böyle sıvıları var. Ayda bir dökülüyor. Yeni balıklarımız geldiğine göre biraz bunlardan da dökelim. Hop.
Daha yeni geldiler o yüzden.
Tamam, tamam, yeterli.
Daha yeni geldikleri için.
Bir de bundan.
Evet.
Yemlerini de verelim, sonra Lina'nın odasındakileri halledelim.
Aa, şu meleklere bak ya.
Evet.
Şu an toplandılar, alışınca dağılırlar. <laughs>
Ay ne kadar şirinler.
Evet. Toplantı yapılıyor ama hep sağ tarafta birikiyorlar nedense. Burayı kimse tercih etmiyor.
Çünkü orada özel toplantı yapılıyor. Burada meleklerin duymaması gerekiyormuş öyle.
Evet, melekler ve Japonlar ikiye bölünmüş. Meleklerin dedikodusu orada yapılıyor, Japonların dedikodusu da burada yapılıyor. <laughs> Bunların çeşit çeşit yemleri var.
Bütün hepsinden dökelim.
Hepsinden azar azar koyuyorum.
Aa, bunu bu yiyor ama o olmaz. Bu bunu yiyecek.
Oh, acıkmışlar, acıkmışlar.
Bak nasıl çıktı, bak bak, bu acıkmış canım benim ya.
Ay kıyamam bebiş.
Geldi geldi bebiş. Yeter o yemler değil mi? Japonlar bitirdi hep onları. Ama varmış daha burada, onlara yeterli. Fazlası olmaz.
Evet, onlar çok fazla dökmüyoruz zaten.
Çünkü balıkların hafızası yok ya, yediklerini anında unutup tekrar tekrar yiyorlar. Çok yiyerek bu sefer çatlıyorlar.
<laughs> Bak bunun gibi olurlar. Aşkı toşkolarımı aldım, gidiyoruz. Oh.
Süslemelerini de alalım. Bu da Lina'nın minik akvaryumu.
Evet baba, şunları çıkartacağız bu arada.
Onları çıkartıp bunları koyuyoruz. Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Şöyle elimizi sokacağız. Ay.
Ne oldu?
Ne oldu?
Su taşıyacak. <laughs> Dur, onu ben onu banyoda çıkartıp geleyim kızım.
Ben kendi elimi sokayım.
Öyle yapalım hadi.
Yoksa taşıyacak.
Ay Lina taşırmadan aldı.
Ama geri koyması var.
Bravo Lina. <laughs> Bravo Lina.
Şunun içine koy.
Taşırmadan alabiliyor bak, minik ya kolu.
<laughs> Benimki büyük.
<laughs> Minik kol. Babanın parmağı girer girmez taştı su.
<laughs>
Taşırdım. Suyu taşırdım.
Suyu taşırdı.
Bence şuraya koy onu. Sağ köşeye kızım.
Tamam.
Evet.
Lina biliyor işi.
Çok güzel. Bak kumla da kapatıyor. Harikasın. Hadi bakalım çıkıyor. Geliyor minnoklar. Lina'cığım çok yavaş yap.
Girdi, girdi.
Bu akvaryum küçük. Yavaş.
Ha öyle değil. Şöyle ters
Evet,
Hayır.
tutalım.
yandan.
Ben de yardım edeyim sana kızım. Hop.
Evet.
Atladılar.
Ya ne güzel oldu. Şunlara bakın.
Bir bakayım. En çok siyah yakıştı buraya. <laughs> Siyah çok
Aynen.
Turuncu altı kırmızı ya, onun için gözükmedi pek turuncu.
güzel oldu. Evet, evet.
Bence şu süsün birini çıkarsak çok daha iyi olur.
Ay. Aynen onu çıkartalım.
Bence de ya.
Yerine şunu koyalım.
Eski süsler daha iyiydi Lina.
Çıkar kızım.
Küçük koyalım, o daha çok yakıştı.
Tamam, ya da köprüyü koy.
Gayet güzel oldu.
Bakayım. Bak şimdi çok daha güzel oldu.
Evet, yer kaldı onlara da.
Harika oldu. Onlara da yüzecek yer kaldı. <laughs>
<laughs> Hayırlı olsun kızım, güle güle bak.
Ay dudaklıya bak, çok şirin.
Aa, Dorin'e bak Dorin'e.
Camları öpüyor.
Onlar yenir mi Dorinciğim? Hı?
Onlar yenmez. Yenmez. Bunlar benim canlarım. Daha yeni aldım.
Dobişko ya nasıl kilo aldı, şuna bakar mısınız?
Aynen çok şirinleşti.
<laughs> Lina da şişman ve büyük kedi seviyor. Değil mi Doriş'im?
Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu minnoşlar için her like onlar için olsun diye diliyorum yani.
<laughs> Bütün like'lar bu minnoşlara gelsin diyelim.
Aynen öyle olsun ya. Bütün like'lar bu minnoşlara. Kaç tane balık varsa o kadar milyon olsun.
Evet. Vallahi 50 tane var burada. 50 milyon like olacak o zaman.
50 milyon like.
Wow, rekor kıracağız.
Durun, durun. 50 milyon like gelirse daha çok balık alıyoruz. Hadi bakalım.
Oo. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Canımın içleri, sizi çok seviyorum. Oo, dur öpeceğim, dur.
<laughs>